Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalımda hoş bulduk. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın ki anında videolarımı sizler görün arkadaşlar. Şimdi geçelim videomuza. İstanbul sonunda beyaz, beyaza büründü arkadaşlar. Ünlüler de karın keyfini çıkaranlara arasında yerini aldı. Adeta paylaşım yarışına giren ünlü isimlerden kar pozları gelmeye devam ediyor. Ünlü isimlerimizin arasında yer alan mutlu e, sanat camiasını parmakla gösterilen çiftlerinden olan Hande Erçel ve Kerem Bürsin sosyal medyanı ilgiyle takip edilen isimlerinden sosyal medyayı aktif kullanan Hande Erçel son olarak karla üzerinde verdiği pozlarla büyük beğeni topladı. Gecede ateş başında poz veren Hande Erçel'in kar kombinleri büyük beğeni topladı arkadaşlar. Şıklığıyla dikkat çeken Hande Erçel'in kar paylaşımına yorumlar yağarken güzel oyuncu Karla Kraliçesi yakıştırılması yapıldı arkadaşlar. Anında Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili tüm videolarımı izlemek, görmek istiyorsanız o zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.